Fikret Bey! <laughs> Bu ne sürpriz!
Sizi biraz görmek istedim de.
Niçin haber vermediniz? Salonda yer ayırttırdım size.
Belki başka bir zaman. Bu gece fazla kalamayacağım. Zaten size bir şey söylemek için...
Yoksa kötü bir haber mi getirdiniz?
Cesur olacağınıza söz vermiştiniz, hatırlıyor musunuz? Hastalığınız tahmin ettiğimden de önemli. Ameliyat yapmam icap ediyor.
Ameliyat mı?
Seyrek rastlanan bir hastalık bu. Adı gliamo. Beyinde ufak bir tümör. Mutlaka ameliyat yapılması lazım. Korkulacak ve ümitsizliğe kapılacak bir şey yok. Yaşamanız için yardım ettiğime inanmanız şart. Size yardım etmek istiyorum. Dinleyin beni. Bu ameliyat o kadar mühim bir şey değil. Kısa zamanda iyileşeceksiniz. Hani geçen gün bana cesur olacağınızı söylüyordunuz, hı?
Peki doktor. Dilediğiniz gibi olsun. Hayatımı ellerinize teslim ediyorum.
Fikret.
Kurtuldu mu Fikret Bey? Allah'ım, sana çok şükürler olsun. Size çok teşekkür ederim Fikret Bey.
Burada herkes tarafından o kadar çok yakınlık gördüm ki Sevim bilemezsin. Yalnız Fikret'in bana karşı daha yakın davranmasını isterdim.
Niye abla? Yoksa sert mi davrandı?
Hayır, bilakis. O çok büyük bir insan Sevim. Ama yalnız işini düşünüyor. Benden herhangi bir hastasıyla konuşur gibi konuşuyor.
Ne o? Yoksa?
Evet. Ona karşı şimdiye kadar ömrümde duymadığım hislerle doluyum. Ama onun da bana daha yakın olmasını, yanımdan hiç ayrılmamasını istiyorum.
Ameliyat olduğun gece uyumayıp sabaha kadar seni bekledi.
Ama o zaman baygındım. Hiçbir şey hissetmiyordum. Yoksa benden hislerini mi saklıyor?
Erkekler bu hususta gururlu olurlar. Hislerini belli etmekten kaçınırlar.
Yaşamaktan ümidini kesmiş bir insanın sevdiği kimse tarafından kurtarılması kadar mutluluk veren hiçbir şey olamaz Sevim. Artık her şey bana daha başka görünüyor. Gök daha mavi, güneşin ışıkları daha parlak, çiçekler daha güzel.
Kurtulmanın sevincidir bu abla.
Doğru. Ama başka bir şey daha var. Sanki bütün gördüklerim bana Fikret'in bir hediyesi gibi geliyor. Ona her şeyimi borçluyum. Yarın hastaneden çıkar çıkmaz şerefine büyük bir parti vereceğim.
Hoş geldin Gülten.
Hayatım geçmiş olsun. Ödümüzü koparttın hepimizin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Büyük geçmiş olsun hanımefendi.
Sağ olun, hepiniz sağ olun. Eğlenmenize bakın, buyurun. Hoş geldin.
Cidden güzel bir gece.
Nasıl? Bari eğleniyor musun Fikret?
Tabii ama bu kadar şerefe layık mıyım bilmem ki.
Asıl şeref duyan benim. Sana minnet ve şükran borcumu biraz olsun ödeyebilirsem ne mutlu bana. Bu gecenin senin gecen olmasını, unutulmayan bir gece olmasını istiyorum. <laughs> Bir dakika. Sevgili dostlarım, şimdiye kadar bu evde sizlere birçok parti verdim. Fakat bu gecenin onlardan çok daha büyük, anlatılmayacak kadar büyük bir önemi var benim için. Bu geceki partiyi hayata tekrar dönüşümü kutlamak için veriyorum. Şu anda yaşamamı daha önce tanımadığınız bir kimseye borçluyum. Onu sizlere tanıtmakla gurur duyuyorum. Büyük ilim adamı, büyük insan, büyük dost, Doktor Fikret. Şimdi okuyacağım yeni şarkımı kalbimden gelen en derin hislerle ona ithaf ediyorum.
Sevemez kimse seni benim sevdiğim kadar. Sevemez kimse seni benim sevdiğim kadar. Sevgilim sen olmasan yaşamak neye yarar? Sevgilim sen olmasan yaşamak neye yarar? Her gün seni düşünür, her an seni yaşarım. Seni sevmekten değil, kaybetmekten korkarım. Her gün seni düşünür, her an seni yaşarım. Seni sevmekten değil, kaybetmekten korkarım. Bir gün beni unutup başka kimselere bakma. Bir gün beni unutup başkalarına bakma. Birazcık sevgin varsa beni yalnız bırakma. Birazcık sevgin varsa beni yalnız bırakma. Her gün seni düşünür, her an seni yaşarım. Seni sevmekten değil, kaybetmekten korkarım. Her gün seni düşünür, her an seni yaşarım. Seni sevmekten değil, kaybetmekten korkarım. Kaybetmekten korkarım. Kaybetmekten korkarım. Kaybetmekten korkarım.
Şarkı için teşekkürler. Beni göklere çıkarttın, bu yükseklerde başım dönüyor.
Zaten sen erişilmeyecek kadar yükseklerdesin. Onun için korkuyorum ya. Yanına yaklaşabilir miyim diye korkuyorum.
Bunun o kadar güç olacağını sanmıyorum.
Elimden tutup yardım eder misin? Bana o kapalı iç aleminin ufuklarını açar mısın?
Ya o zaman hüsrana uğrarsan? Sandığın kadar geniş bulamazsan o ufukları, denemeye değer mi?
Hı hı, değer. Bundan sonraki hayatımı sana borçluyum. Çok mutluyum Fikret. Bu mutluluğumuzu beraberce başka bir yerde kutlayabilir miyiz?
Hı hı, nasıl istersen, <laughs> tabii.
Niye ağlıyorsun? Hani mesuttun?
Saadet gözyaşları bunlar. Bütün ümitlerini kaybetmiş bir insana tekrar yaşama gücü verdin. Sen benim gözümde artık mabutlaştın Fikret.
Ben sadece vazifemi yaptım.
Vazife mi? Demek herhangi bir kimseye de aynı şekilde davranırdın.
Belki.
Siz doktorlar hep böyle sert kalpli mi olursunuz?
Beni sert kalpli mi buluyorsun?
Oldukça. Sadece hastalarının sıhhatiyle ilgileniyorsun.
Başka ne yapabilirdim?
Kara kaplı kitapların onların kalplerinden, duygularından bahsetmez mi?
Hayır etmez. O duyguları insan kendi kendine öğrenir.
Sen öğrendin mi?
Bugüne kadar fırsat bulamadım.
Buna bir inanabilsem. Fikret'i her sabah görmeye o kadar alıştım ki bugün gelmeyeceğini öğrenince bir tuhaf oldu içim. Telefonla sen mi çıktın?
Evet.
Ne dedi? Niye gelmiyormuş?
Üniversitede önemli bir konferans varmış.
Peki telefona niye beni çağırmadın?
Uyuyordun. Uyandırmak istemedim.
Olsun. Uyusam da uyandır. Telefonda onun sesini işitsem yeter. Dünyalar benim olur. Onu bir gün bile görmeden yapamıyorum artık. Ama o kadar kapalı bir insan ki hislerini bir türlü belli etmiyor bana.
Gazinoda programına ne zaman başlıyorsun abla?
Bilmiyorum. Fikret ne zaman müsaade ederse, onun isteklerini yerine getirmek, arzularına boyun eğmek tarifsiz bir zevk veriyor bana. <laughs> İnatçı ablanı öylesine değiştirdi ki.
Bugün hava pek sıkıntılı. Yağmur yağacak galiba.
Sevim, Fikret'ten her söz açışımda neden lafımı kesiyorsun? Bir türlü anlamıyorum.
Kusura bakma. Acele okula yetişmem lazım.
Doktor bey içeride mi?
Hayır Behiye Hanım, daha gelmedi ama telefon etti, birazdan gelecekmiş.
<laughs> Peki, teşekkür ederim. Sevim? Ne arıyorsun sen burada?
Hiç. Fikret'i bekliyordum.
Peki, sen okula gitmedin mi?
Gittim. Ama ikinci derste birden başıma feci bir ağrı girdi. Belki tesirli bir ilaç verir diye düşündüm.
Hastalanma sırası demek sana geldi.
Yo hayır, o kadar önemli değil. Zaten hafifledi bile. Beklemesem de olur.
Neden beklemeyeceksin hazır gelmişken?
Lüzumu yok. Hem sizin konuşacaklarınız olur belki.
Benim kimseden saklayacak bir şeyim yok ki.
Olsun. Bir arkadaşımı da görmem lazım. Zaten geç kaldım.
Gidiyor musunuz Behiye Hanım? Fikret Bey şimdi gelir.
Lüzum yok, geldiği zaman aradığımı söylersiniz kafi.
Merhaba. Bugün beni görmeye gelmişsin.
Evet. Bazen böyle budalalığım tutar.
Budalalık mı?
Evet, budalalık. Siz doktorlar her hastalığı tedavi edersiniz ama kadınların budalalığına bir çare bulamazsınız.
Neler söylüyorsun Behiye?
Gerçeği. Bak bu hastalığımı kabul ediyor, kimseden saklamıyorum. Aklı başında bir insan doktoruna teşekkür eder, ücretini öder, bir daha da görmez.
Bense her gün onu görmek arzusunu duydum. Ne zavallıyım değil mi?
Geleceğini, hele bu kadar kızacağını bilseydim daha erken dönerdim. Sen niye beklemedin?
Bekleyen yalnız ben değildim. Sırada başkası da vardı. Bana yerini bırakmak nezaketinde bulundu.
Ah, Sevim uğramış.
Evet. Birdenbire hastalanıvermiş o da. Belki ruhi bir buhran geçiriyordur. Tedavinize devam edin, ben rahatsız etmeyeyim.